Merhabalar, mutfağıma ve Sengülün lezzetlerine hoş geldiniz. Bugün Antep fıstıklı burma baklava yapacağım. Öncelikle şerbetini kaynatıp e, soğutmamız lazım. üç su bardağı şekerimi tencereye koydum. Yarısını da şimdi koyuyorum. üç buçuk su bardağı koyuyoruz toplamda. İnce bir dilim limon. Onu da şekerimin üzerine koydum. Ve üç su bardağı su koyacağız. Öncelikle bunu kaynatıp soğutmamız lazım. iki, üç. Bu bardağımın ölçüsü iki yüz elli milim. Şimdi şekerimizi karıştıra karıştıra kaynayana kadar karıştıracağız. Bu şekilde e, şerbetimiz şekerlenme yapmıyor. Hep bu şekilde karıştıracaksınız kaynamaya başlayana kadar. Şimdi artık kaynamaya başlamasını bekleyebilirim ben. Gördüğünüz gibi şerbetim kaynamaya başladı. Şimdi orta ateş alıyorum. Ve artık bu şekilde yirmi yirmi üç dakika kadar kaynatacağız. Ben burmalarımı epey sarmaya başladım. beş altı tanesinden fazlasını yaptım. Yufkalarım e, bayağı bir kuruymuş. Nemli bez koyduğum halde e, zor yapıyorum. Burada pakette çıktığı için e, bayağı bir kuru oluyorlar. Bazen taze çıkıyor, bazen kuru oluyor. İşte ne yapalım. Ben beş altı tanesini sardım burmalarımın. Şimdi e, yapmaya çalışıyorum. E, yufkalarım bayağı bir kuru. Yaparken bayağı kırıldılar. Bu şekilde Antep fıstığı serpiyorum. Çok aşırı sıkı yapmayın ilk başına. Yoksa çıkartmanız zor olur. Bu şekilde sarıyorum. Ve büzeceğiz. Ama yufkalarım kötü. Kırılıyor. Bu şekilde ve uzun borcama diziyorum. Bayağı yaptım. Ama yufkalarım bayağı kuru. Üzerine nemli bez koyduğum halde bu şekilde oldular. Tekrar Antep fıstığı serpiyorum. Yufkalarınız yumuşak olursa çok güzel olur. Benim yufkam maalesef pakette bu şekilde çıktı. Tabii ki yumuşak yufkayla daha güzel oluyor.
Kırıldılar. Benim Antep fıstığım iki su bardağıydı. Tabii ki Türkiye'deki gibi yeşil, tam yeşili bulmak burada zor. Benimki bu şekilde. Ve bu şekilde büzüyoruz. Bu şekilde ince e, bu baklava için olan oklavama sararak çıkartıyorum, büzüyorum ve tepsime diziyorum. Şimdi artık hepsini yapacağım bu şekilde. Şerbetimi şimdi kapattım. yirmi beş dakikadır kaynıyordu. Ben bu şekilde sardıktan sonra bile bu şekilde ıslak nemli bezle örttüm. Ama gördüğünüz gibi yufkalarım iyi çıkmadı. Çok kuru oldu. Tek yufkadan sardım. Söyle, onu demizden söylemeyi unuttum sanırım. Benim paketten on iki tane yufka çıktı. Şimdi dilimleri dilimliyorum artık. iki yüz elli gram tereyağı ya da margarin. Ben tere, margarin erittim. Kestikten sonra yağını dökeceğim. Çünkü aralarına da gitmesi gerekiyor onun için. Gördüğünüz gibi bunlar daha güzel oldu. Öbür taraftakiler bazıları kırıldı. iki su bardağı Antep fıstığından çeyrek su bardağı kaldı. Yani bir su bardağının artı ikinci su bardağından bir parmak eksik Antep fıstığı kullanmış olduk. Sizler cevizle ya da fındıklı da yapabilirsiniz. Arzu ettiğiniz kuru yemişle yapabilirsiniz yani. Ben bugün Antep fıstığıyla yapmak istedim. Bu şekilde artık hepsini keseyim. Şimdi üzerine margarini döküyorum. Sizler tereyağı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde üzerine döküyorum artık. iki yüz elli gram erittim. Fırınımı da alt üst ayarında yüz doksan derecede ayarladım. Telini altına birinci rafına koydum. Çünkü camda pişireceğimiz için altında güzel pişmesi gerekiyor.
Şimdi artık hepsini dökeceğim. Yağını her tarafına döktüm. Şimdi ısınmış olan fırınıma koyuyorum. yüz doksan dereceli fırında. Antep fıstıklı baklavamı şimdi fırından çıkarttım. yirmi dakikasını yüz doksan derecede pişirdim. otuz dakikasını yüz elli derecede, benim toplamda elli dakikada pişti. Şimdi artık yirmi dakika e, tatlımızın soğumasını bekliyoruz. Şerbetim de soğudu bu arada. Tatlım yirmi dakikadır dışarıda soğudu. Daha cam sıcak ama şerbetim soğuk. Soğuk olan şerbetimi döküyorum artık. Kıvamı koyu kıvamlı, çok güzel oldu şerbetim. Şerbetimizin hepsini dökeceğiz. Ve artık şerbetinin çekmesini bekliyoruz. Üzerini örtmeyeceğiz. Üstünü örterseniz yumuşak olur. Yumuşak sevenler üzerine örtebilir. Ben ama biz yumuşak kıvamlı sevmiyoruz içini. Kıtır baklava olmasını istediğim için bu şekilde bırakacağım artık. Şimdi artık şerbetini çeksin. En az iki saat. Benim burma baklava gördüğünüz gibi artık servise hazır. Yani Antep fıstıklı ama buradakiler Türkiye'deki gibi e, tam yeşil olmuyor. Buradakiler kavrulmuş olduğu için. Ama lezzetini size anlatamam. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel oldu. Ben sunumunu üçüncü gün yapıyorum. Ekstra beklemek istedim. Bugün üçüncü gün. Şerbetini göstereyim. Şerbetinin kıvamı bu şekilde koyu bir kıvam. Çıtırlığını çıtırlığını duyuyorsunuz. Çıtır çıtır. Baklavam çok güzel oldu. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Benim tarifim bu şekilde. Tabii Türkiye'dekiler daha güzel yeşil alabilir. Biz bu şekilde çıtır çıtır seviyoruz. Çıtır sevmeyenler üzerine e, şerbetini döktükten sonra kapatabilir. Ben tepsimi kapatmıyorum. Kapattığım zaman da üzerine oklava koyarım. Bir de yağlı kağıt koyarım. Kenarlarından hava alır. Daha önceki tatlı tariflerimde de söylemiştim. Baklavaların üzerini örterseniz çıtırlığı kaybolur.
O zaman yumuşak baklava olur ama bu şekilde tam ideal baklava. Şerbetinin kıvamında e, şekerlenme yok hiç. Kıvamı çok güzel, koyu bir kıvam. Tam baklavalık bir kıvam yani. Benim tatlım bu şekilde oldu. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kanalıma like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiye kadar izle, izlemediyseniz yeni diğer videolarımı da izleyin. Beni arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Ayrıca beni Instagram ve Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Benim tatlım bu şekilde. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Bugünlük benden bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için zil işaretine tıklayın. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.